Özellikle şu an Turizm Haftası'nın ve turizm sezonunun açılışını yaptığımız Safranbolu ilçemiz, tarihi ve kültürel değerlerini korumada ve turizmin hizmetine sunmada gösterdiği başarıdan dolayı UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'ne alınmış ve en iyi korunan yirmi kentten biri olmuştur.
Safranbolu'da turizmin daha nitelikli, kaliteli olmasını, Safranbolu'da turizm işletmeciliği yapan tüm esnaflarımızın daha bilinçli olması için yaptığımız Mor Bayrak Projesi, bu kentin daha huzurlu, sakin ve yerel bütün kıymetlerine sahip çıkan bir kent olmasını sağlaması adına e, girdiğimiz Cittaslow alanı, dijital rehberi, alan yönetimini ki alan yönetimi de bu kent için çok kıymetli bir e, çalışmadır. Bakanlığımızda şu an son aşamasına gelmiş bir çalışma. Alan yönetiminin kurulması için gösterdiğimiz çabayı, tabelalar ve işgallerle ilgili verdiğimiz mücadeleleri, düzenlemeleri, sokaklarda yaptığımız hem sokak sağlıklaştırmaları hem cephe yenilemelerini e, hatırlatmak istiyorum. Bunlar çok kıymetli. Safranbolu'daki hem turizmin hem de Safranbolu tarihinin sürdürülebilir olması için de çok kıymetli çalışmalar. Biz hem kaymakamlığımızın hem valiliğimizin yaptığı desteklerle, verdiği desteklerle belediye olarak Safranbolu'da olması gereken turizm niteliğini yakalamak için birçok proje üretiyor ve hayata geçirmeye çalışıyoruz. En son yine valiliğimizin önderliğinde, yürütücülüğünde Tarihi Safranbolu projesi ortaya kondu ve Tarihi Safranbolu projesinde tüm kurumlarımızın, sivil toplum örgütlerinin, belediyemizin, kaymakamlığımızın, yine Safranbolu'da turizm yapan işletmecilerin, Safranbolu Turizm İşletmeciler Derneği'nin çok büyük katkısı var. Tarihi Safranbolu projesiyle Safranbolu'da olması gerekenler, olmaması gerekenler oturuldu, konuşuldu ve ortak bir akılla bir e, neticeye varıldı. Aslında Safranbolu'daki sorunların hepimiz farkındayız. Hepimiz birbirimizle konuşurken neyin olması gerektiği ya da olmaması gerektiğini çok iyi biliyoruz. Uygulama noktasında bizler, yöneticiler bir irade koyuyoruz ve bunun uygulanması için bir çaba sarf ediyoruz. Ancak Safranbolu'da turizm işletmeciliği yapan esnaflarımızın da Bu turizmden ekmeğini kazanan tüm esnaflarımızın da mevcut alışkanlıklarını bir kenara bırakıp Safranbolu'da turizmin günü kurtarmak üzerine değil de sürdürülebilir olması için olması gerekenlere destek vermesi gerektiğini düşünüyorum. Bence en büyük problemimiz bu. Onun dışında Safranbolu'nun çiçeklendirilmesi, daha renkli hale getirilmesi için yine belediyemizin seralarında çiçek yetiştirmeye başladık. Daha renkli, daha cazip, daha şirin bir Safranbolu için, estetik ve görüntü anlamında da daha iyi bir Safranbolu için çiçeklendirme çalışmasına başlayacağız. Üniversitemizin mimarlık bölümüyle görüntü kirliliğine sebep olan tabelalarla ilgili ve farklı e, estetikten yoksun tüm uygulamalarla ilgili de daha profesyonel e, akademik bir çalışma yaptırıyoruz. Önümüzdeki günlerde o tamamlandığında da çarşıda onun uygulamasına da geçilecek. Neticede bizim yöneticiler olarak yapmaya çalıştığımız tek şey esnafımızla uğraşmak değil asla. Esnafın daha e, az uğraşarak daha fazla para kazanmasını sağlamak aslında. Turizmden e, hak ettiğimiz gelirin e, tamamını alabilmeyi amaçlıyoruz. Yani biz sadece bugünümüzü kurtaralım, ne kim gelirse gelsin onun parasını alalım derdinde olmamalıyız, bunu söylemeye çalışıyoruz. Nitelikli, nicelikle hiç işimiz yok. Bence sayıların da hiç önemi yok. Gelen turistin nitelikli olması ve alım gücünün yüksek olması bizim için en doğru olandır. Kitle turizminden ziyade daha butik turizme yönelmemiz gerektiğini düşünüyorum ve bütün çabalarımızı da bunun üzerine yoğunlaştıracağımızı ifade etmek istiyorum.
Turist huzur ister. Turist güvenlik ister. Biz bu şehirde gerçekten bu güvenliği, bu huzuru sağladığımız kanaatindeyim. Gelen vatandaşlarımıza ve misafirlerimize, ziyaretçilerimize bu huzuru ve güvenliği sunduğumuz kanaatindeyim. Bunun en güzel şahidi sizlersiniz. Bunun en güzel şahidi yaklaşık beş yüz bine yakın Karabük'ten gelip Safranbolu'ya giriş çıkış yapan vatandaşlarımızdır, hemşerilerimizdir, ziyaretçilerimizdir, turistlerimizdir.
Yüreğimi aldatması kolaylı, ah kolaylı. Ah alırım dedim de aldım. Çifte de tellimi oynattın beni.
Yarimden vay vay. Ay.
Evet arkadaşlar. Tekrar hayırlı olsun. Başarılar diliyorum. Ressamımızın ve sanatçımızın eline emeği gibi.
Bazen resimde altı ay çalışmam, yarım bırakırım. Sonra tekrar çalışırım.
Bu sanatçılar çok değerli bizim için. Karabük'te ve Safranbolu'da.